Arkadaşlar yine bir oyunla karşınızdayım. dört versus bir girdim. Yanlışlıkla mı girdim bilmiyorum ama. Neyse. Ve arkadaşlar ben bu oyunu eğlencesine oynarım. Yani benden profesyonel bir oyuncu şey, şey falan beklemeyin. Zaten kanalın isminden görüyorsunuz. Eğlencesine oynuyorum. Şu silahı da bir alayım. Ve evet Türkçem bozuk ve evet Türk değilim. Ya bıktım artık böyle sorularınızdan. Şuradan kar. Neyse sonra alırım. Şuradan bana bir M dört ver lan. M dört ver, M dört, M dört. Bunları ne yapacağım? Tam kar aldım arkadaşlar ve gözünüz kör olacak. Eğer videonu izliyorsanız. Çünkü benim sniperim. M dört ver bana. Tutabildiğim tek silah. Aga be. Ses, ses. Ben profesyonel oyuncu olduğum için tabii ki de şuradan sesin nerede olduğunu tahmin edemedim. Ha gördüm seni. Bot, bot mu? <laughs> Arkadaşım ben de senin gibiyim ya, merak etme. Ama seni... Gel buraya. Sağlar sollar adam beni görmüyor, sağ sol sol. Lan lan. Korktum senin, Allah belanı vermesin lan. Gerizekalı salak. Aha kör oldum hocam. Gel sana yumruk atsam. Kenarda adım görünsün. Profesyonel oyuncu falan işte. Adamlar yumruk atıyor falan desinler. Öl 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 öl. Bana buradan bir root. Ha boş. Aha lan tava attı adam. Geliyorum. Botlar mı? Geliyorum. <laughs> Bot gördün mü? Şunu şuraya getirelim. Adam gel buraya. Gel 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 gel. Salak koş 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 koş. Oğlum adam bot benden iyi vuruyor. Ya gerçekten de şuradan bir can basayım. Canımızı toparlayalım. Geldim geldim hocam. Aç al. Kolaydı. Bir kişi gitti. İki kişi gitti. Üç. Lan kaç adam vurdum ben? Oha. Tamam bilerek vurdum tabii ki de bunlar. Ama biraz da ne öldüğüm varsa benim tek. Geldim hocam. Lan lan. Bot lan bot. Ben ne ah, ben hangi moda girdim arkadaşlar ya? Gel şuraya bir. Ben bir molotofu zor atıyorum. Sen tam benim olduğum yere nasıl attın? Gel sen de. Yumruğu hak ettin. Yumruğu hak ettin. Kaçta? Dört adam mı kalmış? Ağzıma sıçacaklar ya bir takım gelse. Ah lan hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Arkaya bakma, arkaya bakma, tamam. Şuradan bir cam basalım, cam basalım, cam basalım. Cam basalım. Adam adam ben burada yokum. Ben ah ay yanlışlıkla oldu. Tamam tamam ben burada yokum. Girmezsiniz lan. Girmezsiniz. Kaç kişiler? Bir mi? İki mi? Gidin lan. Gidin gidin adamlar orada. Ben ben botum, ben botum. Gerçekten de botum. Gel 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 gel. Sen de salak. Öl öl. Da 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 da. Ya.
Tamam, kolaydı. Hiç zorlanmadım. Bir de mi var? Gelme, gelme, gelme. Gelen maldır. Tamam, şimdi taktik. Adam orada rutlama girecek. Ben de arkadan vuracağım. Hadi bekliyoruz, bekliyoruz. Hihihi. Lan, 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 lan. Ha, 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 ha. Ah. Ben neyim? Ben neyim? Arkadaşlar gerçekten acaba şunlar bot mu yoksa, ama benden iyi oynuyorlar. Ben yanlış moda falan mı girdim ya? Aa yok, bu normal oyuncu vuruşu. Tamam geliyorum. Ay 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 vurma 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 vurma, bekle bekle. Adam geliyor şuradan. Kaçtık koştuk koştuk. Arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bakma. Koş koş. Nasıl rahatsın? Ha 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 ha. Şuradan geçemedim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geliyorlar, geliyorlar. Şuradan eve girirse can basarsak. Hadi sizden şu kit alayım. Hihihi. Tamam girdim şuraya. Ha ha ha. Lan bot bot, tamam sıkıntı yok, bot. Bot bot sıkıntı yok. Camımızı bastık. Gelin şimdi. Şimdi gelin. Geliyorsun. Hop. Ve gidiyorsun. Öl seni. Altmış kişi. Adam azalmıyor ya. on bir kilom var. Rekorum olabilir bu benim. Gerçekten rekorum olabilir. <laughs> Ya ne yapayım? Pek böyle. Gel sen şuraya. Pek fazla oyun oynamıyorum yani. Haftada bir maç, iki maç falan. Şimdi şurayı temizledik. on iki kille çıktık. Gerçekten de bot mu yoksa normal oyuncular mı bilmediğim. Ya ama sıkıntı yok. Şöyle divaya... Oğlum konuşamıyorum ya. Şunu bastık. Şuradan divara girdik. Alan şuraya. Tamam gidelim alana. Koş. Ses. Ses aldım. Al aldım. Gelme lan buraya. Gelme lan buraya. Git. Git. Zaten bot bile beni benden iyi. Ah, ha, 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 ha. Arkadan vurma. Arkadan vurma. Tamam. Şuraya geldim. Şöyle bir can bas. Ah, hay, adam, adam, hadi. Ah, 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 koş, koş, koş. Korktum, korktum. Gerçekten korktum. Ha, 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 ha. Evet, refleksim çok iyi. Gördünüz zaten refleks çok iyi arkadaşlar. Camımızı bastık. Basar mıyız? Basar mıyız? Bastık. Tamam gel şimdi şuraya. Neredesin? Neredesin? Ha gör, gör, gör. Aa iki kişiler, iki kişiler. Bot. Oğlum botlar benden ne? <clears throat> Oğlum bot benden iyi vuruyor. Bot lan bu. Ay. Ağzına sıçayım sen, gel buraya. Gel buraya. Salak seni. Salak seni. Şu canı bir bastık. Bastık. Bastık mı? Bastık bastık bastık. Rahatız rahatız rahatız. Rahatız rahatız. Adam nerede? Gel. Gel gel. Ağz, ağzına sıçayım gel. Bak cover'da alıyor bir de. Cover'da hadi çıksaydın ya. Çıksaydın ya. Gelme. Gelme. Oğlum kitim bile yok ya. Kitim bile yok ya. Bas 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 bas. Şurada var mı?
Şunu rolat irel. Tamam, şarjörünü değiştirelim. Şuradan bana bir kit. Şuradan bana bir kit. Lütfen bana please please help help brother. Şunu ver bana. Şunu da ver. Ay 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 sen neredesin? Öl öl öl. Cidden bota mı öldüm ya?